Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bugün ise 7. sınıflar matematik dersi 2. yazılı soru çözümleri yapacağız 1. dönem için. Bakalım neyi ne kadar biliyoruz, eksikleriniz var mı yok mu, en azından bunu görmüş olacaksınız bu videoyu izleyerek. İlk soruya bakacak olursak aşağıdaki ifadelerde doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Birincisi, rasyonel sayıların payı asla sıfır olamaz. Bu yanlış bir ifade. Neden derseniz payımız sıfır olabilir. Mesela 0 bölü 4 sıfırdır. Olabilir. Paydamız sıfır olamaz çocuklar. 4 bölü 0 bu tanımsız bir kavramdır. İkinciye bakacak olursak katsayıları aynı olan terimlere benzer terim denir. Bu da yanlış. Neden? Mesela 3x artı 3y. Bunlar benzer terim değildir. Çünkü biri x, biri y. Harfler farklı olursa benzer terim olmuyor. Bu da yanlış. Üçüncüsü, benzer terimlerin katsayıları toplanıp çıkarılabilir. Doğru. Bir örnek üzerinde açıklamak istersek, bir dakika, kalemde sıkıntı var. Evet, buna doğru diyoruz. Mesela benzer terim olarak 5x artı 3x eksi 2x. Bunların katsayılarını toplayıp çıkarabiliriz. Neden? Çünkü benzer terim oldukları için harfler aynı. Toplayalım. Mesela 5, 3 daha 8, 2 çıkaracağız. Burası 6 tane x yapıyor. Dördüncüsü, en büyük iki basamaklı negatif tam sayı eksi 10'dur. Evet, bu doğru bir ifade. En büyüğü eksi 10, en küçüğü eksi 99'dur. Sakın böyle bir hata yapmayın. 99 diye bu en büyük olacak diye bir kavram yok. Düşünce tarzı yanlış olur. Çünkü sıfırdan uzaklaştıkça sayılar küçülür, negatif sayılar. O zaman buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Beşincisi, bütün tam sayıların mutlak değeri pozitif değildir. Buna da doğru diyoruz. Neden? Normalde bütün tam sayı, mesela eksi 2'nin mutlak değeri 2. 7'nin mutlak değeri zaten 7. Fakat burada 0 işi bozuyor. 0'ın mutlak değeri 0'dır. 0 ne pozitif ne negatif bir sayıdır. Yani nötr bir sayıdır. İşareti yok. Çift bir sayıdır. Onunla karıştırmayalım. Geldik 5. Diğer soruya, B bölümüne. Aşağıda verilen boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Birincisi, 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti kaça eşittir? Mesela 7'nin 0. kuvveti. Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Buraya 1 yazıyoruz. 2. Ardışık iki tam sayı arasında nokta nokta tane rasyonel sayı vardır. Sonsuz tane rasyonel sayı vardır arkadaşlar. İki tane tam sayı arasında sonsuz tane rasyonel sayı vardır. Bu nasıl olacak? Mesela 1 bölü 2 dersin, 1 bölü 3 dersin, 1 bölü 4 dersin. Bunlar 0 ile 1 arasındaki rasyonel sayılar. Sonsuz tane yazabilirsin. Paydayı bu şekilde büyüterek.
3. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile toplamak veya çıkarmak eşitliğin sonucunu değiştirmez. Değil mi arkadaşlar? Mesela 9 eşittir 9 diyelim. Her iki tarafa 5 eklerseniz, artı 5 eklerseniz veya 5 çıkarırsanız sonuç değişmez. 4. Toplama işleminin yutan elemanı yoktur. Arkadaşlar, yutan elemanımız yok. Çarpma işleminin yutan elemanı sıfırdır çünkü. Bununla karıştırmayalım. 5. Bir sayının çarpma işlemine göre tersiyle çarpımı daima. Mesela çarpma işlemine göre tersi 7 bölü 2. Çarpmaya göre tersi 2 bölü 7. Bunları çarpın böyle, bakın çarparsanız 14 bölü 14 yani 1 olacaktır. Cevabımız 1. Geldik C bölümüne. C bölümünde aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diyor bize. Şöyle yapacaksınız. Önce olduğuna göre x kaçtır diyor burada. Parantezin önündeki sayıyı içeri dağıtıyorsunuz parantez içine. 2 çarpı 5 10x burası. 2 çarpı eksi 4 eksi 8 eşittir x artı 10. Yapmanız gereken burada x'leri bir tarafa, x daha çok neredeyse her zaman oraya alın, unutmayalım. Şimdi bu x eksi x olarak buraya geçer. 10x'ten x çıktı 9x. Sayıyı da karşıya alıyorum. Eksi 8 artı 8 olarak karşıya gider. 18 daha 18 yaptı. Sonra her tarafı x'in önündeki sayıya böleceksiniz. Böldük bu arkadaşı. 18'i 9'a bölerseniz cevabımız 2 olacak. İkinci soru 4, 9, 14, 19. Nokta nokta örüntüsünün kuralını bulup 18. adımda hangi sayının bulunduğunu yazınız diyor. Şimdi dikkat ederseniz sayımız kaç kaç artıyor? 5 5 artıyor. Örüntüyü bulduk. 5 5 artan sayılar bunlar. Peki arkadaşlar, bunun kuralını nasıl bulacaksınız? Kuralı şu. 5 5'e arttığı için 5 kat diyebilirsiniz, 5x diyebilirsiniz, fark etmez. Kaç kaç artıyorsa o sayının katıdır. Sonra ilk terimimiz 4. 1 verdiğimizde 4 çıkması için k'ya buradan 1 çıkaracağız. Neden? 5 çarpı 1 5, 1 çıkarınca 4 olacak. Peki 18. adımı soruyor. 18. adım. Bu adımı bulmak için şunu yapacaksınız. K yerine 18 yazılır. O zaman 5 çarpı 18 eksi 1. 5 kere 18 çocuklar 90. 1 çıkarınca cevabımız 89 oluyor.
Gelelim arkadaşlar diğer bir soruya, yani E bölümüne bakalım. Biraz büyütelim daha rahat görmeniz için. Şu şekilde. E bölümünde aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor bize. Şimdi 4x eksi 5 eşittir 7 eksi eksi 8 işleminde x kaçtır diyor bize. Sol tarafa aynen yazıyorum. Dokunamıyorsunuz zaten, yapacak bir şey yok. Şurada ise şu eksiler etkileşime girer, artıya dönüştürür. Değil mi? 7 artı 8 olur. Devam edelim. 4x eksi 5. 7 ile 8'i toplarız 15. Bu eksi 5'i artı 5 olarak karşıya atarsanız sol tarafta 4x kaldı. 15, 5 daha 20. Şimdi her tarafı kaça bölüyoruz? Az önce yaptığımız gibi 4'e bölüyoruz. 20'yi 4'e böl, cevabımız 5 olacak. Yani A şıkkı oluyor burada cevabınız. İkincisi aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız diyor bize. Şimdi bu çıkarma işlemlerini yapabilmeniz için paydaları eşitlemeniz gerekiyor biliyorsunuz. 8 ile 6 24'te eşitlenir. Bunu 3 ile çarpayım. Bunu 4 ile çarpayım. 3 çarpı eksi 7 eksi 21. 4 çarpı 2 8. Önünde eksi olduğu için eksi 8 yazın. Bölü 24. Yani eksi 29 bölü 24 çıktı burası. Şimdi gelelim. Paydamız 4 ve 8. 8 de eşitlenir. Şurayı 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 3 6 eksi 1 bölü 8, yani 7 bölü 8 çocuklar. Şuna bakalım. 5 ve 6 tabii ki 30'da eşitlenir. Bunu 5 ile bunu 6 ile çarpmam gerekiyor. 6 kere 2 12 yazıyorum birincisine. 5 kere 5 25. Fakat bakın dikkat edin, şurada da 2 tane eksi var. Etkileşime girer. Artı 25 olacak. Oraya dikkat edelim lütfen. Paydamız da 30. Evet, payımız ne yaptı? 12, 25 daha 37 bölü 30 olacak cevap. Diğerine bakalım. Yine 5, 6. Bunu 5 ile şurayı 6 ile çarpalım. 5 kere 4 25. 6 kere 1'in 6, yani eksi 6 bölü 30 yapacağız. Yani çocuklar 24 bölü 30. Hatta bunu 6 ile sadeleştirin. 4 bölü 5 oluyor cevabımız. Geldik son kısma. Şunu 5 ile çarpmamız lazım. Şurayı da 3 ile çarpmamız lazım. 5 çarpı eksi 1 eksi 5. 3 kere 4 12, yani eksi 12 önünde eksi olduğu için bölü 15. Cevabımız eksi 17 bölü 15 olacak çocuklar. Geldik üçüncü soruya. 2,0303 devrediyor. Devirli ondalık sayısının rasyonel olarak karşılığı hangisidir diyor. Şöyle yapacaksın. Sayının hepsini yazıyoruz. Yani 203'ü yazıyoruz. Devretmeyen kısım, yani şu 2'yi çıkaracaksınız. Bölü. Devreden kısımda kaç tane üstü çizgili sayı var? 2 tane. O zaman 2 tane 9 yazıyoruz.
Bu şekilde işlemimizi yaptık. Şimdi 203'ten 2 çıkardık. 201 bölü 99. Sonra bakıyorum iki tarafta 3'e bölünüyor. 3'e bölüyorum. 201'i 3'e böl 67. 99'u 3'e böl 33 olacak. Evet, cevabımız 67 bölü 33, yani A şıkkı gördüğünüz gibi. Geldik dördüncü kısma, dördüncü soruya. 3x eksi 2'ye artı 8 artı 5y eksi 1 cebirsel ifadesinin en sade hali hangisidir diyor. Şimdi bakıyoruz, benzer terimler var mı? 3x başka x de olmadığı için onu yazacağız zaten. Bakıyorum eksi 2y var benzer olarak, bir de 5y var birbirine benzer. O zaman bunların önündeki sayıları toplayıp çıkarıyoruz. 5'ten 2 çıktı 3. O zaman 3y yazıyorsunuz. Sonra sayılara bakalım. 8'den 1 çıktı 7. Yani 3x artı 3y artı 7 cevabımız burada B şıkkı oluyor. Şimdi gelelim diğer soruya. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız diyor bize. Şimdi birinci soruda ne diyor? 5 bölü 3 bölü 6. Bölme işlemi yapılırken ikinci kısım yani ikinci kesir ters çevrilir. Şöyle yazacaksınız. 5 çarpı 6 bölü 3. 6 3'e bölünür. O zaman 5 çarpı 2 olacak. Cevabımız 5 kere 2 10. Devam edelim. Şimdi burada da 4 ters çeviriyoruz. 8 bölü 7 yazıyoruz. Çarpalım. 4 kere 8 32 bölü 7 olacak cevap. Diğerine bakalım. 1 bölü 2 bölü 4. Şimdi 1'in zaten çarpmada etkisi yok ama yine de yazayım. Kesrimizi ters çevirdik. 4 bölü 2. 4'ü 2'ye bölerseniz 2 olacak. 1 ile çarpmanın bir önemi yok zaten. Çarpmada etkisiz çünkü. Şimdi geldik diğer soruya. 4 bölü 4 bölü 5. 4 çarpı kesrimizi ters çevirdik. 5 bölü 4. Çoklar şu payda ile şuradaki pay sadeleşebilir. O zaman cevabımız 5 olur. Veya uzun yoldan da yapabilirsiniz. 4 kere 5 20, 20 bölü 4 yine 5 bulursunuz. Şimdi gelelim bu soruya. 6 çarpı 3 bölü 1. Yani 6 kere 3 18. Paydamız 1 olduğu için etkilemeyecek bizim bölmemizi. Onun için yazmamıza gerek kalmadı. Şimdi geldik 6. soruya. Ne diyor bakalım. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Bir kere burada şu B kesrini tam sayılı kesir ya, onu bileşik kesire bir çevirelim. Nasıl çeviriyoruz? Eksi 2 ile 12'yi çarpıyoruz. Eksi 24, eksi 5, şu 5'ten dolayı bölü 12. Yani eksi 29 bölü 12. B kesrimiz bu. Şimdi bakıyorum paydalarımız 8, 12 ve 6. Bunlar 24'te eşitlenir. Bunu 3 ile, şunu 2 ile, şunu da 4 ile genişleteyim. O zaman A kesrim ne olur? 3 ile çarp eksi 9 bölü 24. B kesrim 2 ile çarpıyorum. 2 kere 29 eksi 58 bölü 24. C kesrim 3 ile 4 ile genişletiyorum, düzeltiyorum. Eksi 20 bölü 24 olacak. Şimdi bunlar kesirlerimiz negatif. Pozitif olsaydı B en büyüğüydü. O zaman B en küçüğü. Sonra C, sonra A. Sıralamamız B küçüktür, C küçüktür, A olacak. Yani B şıkkı oluyor cevabımız. Gelelim 7. soruya. 7. soruda aşağıdaki ifadelerdeki toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız diyor bize. Şimdi burada benzer terimlerimiz var görüyorsunuz. Onlara odaklanmamız gerekiyor. Bakalım A var. 5A'da bu 6A. 6 eksi 1 artı 5 olacak. 6A artı 5. Şimdi ikincisine bakalım. Önce benzer terimlere bakalım. Eksi 3S eksi 8S yani 3, 8 daha ikisi de aynı işaretli olduğu için toplanır. Eksi 11S eksi 8 artı 3 1 artı 1 eksi ise çıkarılır. Eksi 5 olacak. Diğer soru 4y eksi 3y yani 1y. Y yazılır. 1y yazılmaz. Sonra sayılara bakalım. Eksi 7 artı 6. 1 artı 1 eksi ise çıkarılır. Büyük olan işareti verilir. Yani eksi 1 olacak. Şuraya bakalım. Eksi 5k artı 6k. Bu 5k yapacak. Bir de artı 1'imiz var. Şurası zaten benzer terim iki tane. Eksi 8s artı 5s. Bu da eksi 3s olacak. Yani eksi 3s olmuş olur değil mi çocuklar? Geldik 8. soruya. Aşağıdaki ifadeler, verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor bize. Şimdi A şıkkına bakacak olursak eksi 5'in 4. kuvveti eksi 625 yapar. A şıkkı yanlış. B şıkkı doğru, 0'ın 3. kuvvetleri 0. C şıkkı doğru. Eğer parantez üzerindeki sayı çift ise sonuç pozitif olur. 81 yapar. 3'ün 1. kuvveti 3. Ama bakın A şıkkını şöyle yazsaydı doğruydu. Şöyle yazsaydı parantezli olarak kuvvet alsaydık 625 yapacaktı. Onun için yanlış oldu. Şimdi gelelim 9. soruya. 9. soruda bir problemimiz var. Cebinde 50 TL olan Ali kırtasiyeden tanesi 2 TL olan 3 kalem. Şimdi tanesi 2 lira olan 3 kalem alıyor. O zaman 2 çarpı 3 şuraya kaç lira veriyor Ali? 6 TL veriyor. Fiyatını bilmediği 6 tane defter alınca kırtasiyeci Ali'ye 2 TL para üstü veriyor. Buna göre bir defter kaç liradır diyor. Şimdi Ali 50 lirası vardı. 6 lirayla kalem aldı. 2 lira da para üstü aldı. 50'den 6 ve 2'yi çıkarırsak 42 lirası kalır Ali'nin. Şimdi bu 42 liranın 6 tane defter aldığı için 6'ya bölüyorum. 6'ya bölersen 42 bölü 6 7 olur. O zaman bir defterin fiyatı 7 TL olmuş olacak arkadaşlar. 10. soruya bakalım. 2 bölü 5'i su dolu olan bir depo 3 litre daha su eklenince deponun yarısı doluyor. Buna göre deponun tamamı kaç litredir? Şimdi çocuklar deponun tamamına 5x diyelim. Paydamız 5 olduğu için. 2 bölü 5'i doluysa 2x'i dolu. Artı 3 litre ekliyorum. Artı 3 yapıyorsunuz. Bu deponun yarısı doluyor. Yani yarısı demek çocuklar 1 bölü 2 demektir. Tabi burada depomuz 5 olduğu için, 5x olduğu için buraya 5x bölü 2 yazacaksınız. Şimdi şöyle bir içler dışlar yapalım. 2 ile bunları çarparsak 2 çarpı 2 4x artı 6 eşittir 5x. Bu 4x'i karşıya atıyorum. Eksi 4x olarak. Buradan x eşittir 6 çıkıyor. O zaman bir tane x'imiz 6 litre. Bizim depomuz 5x'ti. O zaman 5 ile 6'yı çarpmamız lazım. Çünkü 5'in katıydı. 6 kere 5 30 litre olacak bizim depomuz. 11. soruya bakacak olursak 11. soruda 1 artı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2 işlemi sonucu kaçtır? Şimdi şöyle yapıyorsunuz payda eşitlemek için tam sayıyla şu paydayı çarpıyoruz. 2 kere 1'in 2, 1 daha 3. Yani burası 3 bölü 2 yaptı. Bölü yine aynısını yapıyoruz. 2 kere 1'in 2, 1 çıkarıyoruz 1 bölü 2. Şimdi birinci kesir aynen yazılır 3 bölü 2. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. Şurada ikiler gidiyor. Biri pay bir payda olduğu için çarpma işleminde gidebilir. Bunlar sadeleşebilir. Cevabımız onun için 3 olacak. Geldik son soruya. Yukarıdaki ifadenin en sade eş değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi birinci ifadeyi aynen yazıyorum. 2a eksi 3. İkinci ifadede eksi ile çarpmam gerekiyor. Önünde eksi olduğu için. Eksi 5a artı 1. O zaman 2a eksi 5a ne yapar? Eksi 3a.
Eksi 3 artı 1 eksi 2 olacak. Cevabımız eksi 3a eksi 2 yani B şıkkı oluyor burada arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için bu içeriği bu şekilde bitirdik. Sizlere daha farklı içerikler yayınlayacağız ileriki yazılılarda. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.